Dördüncü bölümden merhabalar arkadaşlar. Az önce bir önceki üçüncü videoda öğrendiğimiz sıfatlara cümleler içerisinde bakalım nasıl kullanacağız. Bize yine örnek olarak neler sormuş ve denemelerde de yine hangi tarz cümleler karşımıza çıkacak görmüş olalım. What do you think? What do you think kalıbı arkadaşlar. Think düşünmek biliyorsunuz. Düşünmek, sanmak gibi anlamlara geliyor. Bir fikri sorarken ya da söylerken kullandığımız fiilimiz. What do you think, ne düşünüyorsun? What do you think about ya da hatta of'la da kullanılıyor. What do you think of the Harry Potter movie? Harry Potter filmi hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bana ne düşünüyorsun? You think diye sorduysa ben I think diye başlayacağım, değil mi? Ben düşünüyorum ki, bana göre gibi anlamları geliyor. Bir de cansız bir şeyden bahsettiğim için yanına ne ekliyorum yine? It's, her zaman olduğu gibi. I think it's. Peki buradan ne seçebilirim? Filmle alakalı. I think it's exciting ya da I think it's incredible diyebilirim, değil mi? Ben biliyorsunuz sevdiğim için Harry Potter'ı genelde olumlu şeyler <laughs> söyleyeceğim burada. Peki what do you think about Hermione? Burada da karakterden bahsediyor biliyorsunuz. Harry'nin arkadaşıydı. O zaman I think bu bir kadın olduğu için she's diyeceğim, değil mi? Yine de she de yine is aldığı için is'ini unutmuyoruz. I think she's ama bu sefer filmlerle alakalı olan kısım değil, alttaki karakterler için daha çok kullanabileceğimiz sıfatlar. I think she's brave. I think she's smart diyebilirim. Peki alta bakalım. Do you like? Yine sever misin diye sormuş. Harry Potter filmini sever misin? Yes, I do, no, I don't. Biliyorsunuz böyle cevap verebiliyorduk. Bir de ben ekstra günlük konuşmada da çünkü bunu yapacağız, değil mi? Yansıtacağız konuşmamızda. Ben ekstra bir cümle daha söylemek istiyorum. Sadece evet severim demek istemiyorum. Bence o harika demek istiyorum. Harika bir film demek istiyorum. Ne diyebilirim mesela? Ben I think it's great diyebilirim, değil mi? Ya da I think it's fun da diyebilirim. Bence eğlenceli diyebilirim. Çünkü bence eğlenceli. <laughs> Evet. Bir de sevmiyorsam eğer de no I don't. I think it's, bu sefer olumsuz bir şey kullanırım. I think it's horrible diyebilirim mesela. Bakalım, do you like Hermione? Hermione'yi sever misin diye soruyor. Yine burada she olduğu için yes I do, no I don't. Biliyorsunuz ki do ile sorduğunda böyle cevap veriyorum. I think ekstra bir açıklama yapmak istiyorum çünkü yine Hermione ile alakalı fikrimi belirtmek istiyorum. O zaman I think she's diyeceğim artık. It's demeyeceğim. Burada film cansız olduğu için it. Burada kadından bahsettim. She's. O zaman yine alttan bir şey seçeceğim, değil mi? I think she's strong. I think she's honest diyebilirim mesela. Altta ne diyor bize? Do you want? Want istemekti, değil mi? İster misin diyor bu sefer. Do you like değil, do you want diyor. Neyi ister miyim? Watch ya da see. Bazen see görmek aslında anlam olarak. Ama bazen watch anlamında da kullanıldığını söylemiştim size. İkisini de kullanabilirsiniz, fark etmez. Do you want to see Harry Potter? Harry Potter'ı izlemek, görmek ister misin? Hatta bir de ekstra bir açıklama daha yapmış bize. Az önce gördüğümüz gibi it's an adventure film. O bir macera filmi. About hakkında, ne hakkında? Bir büyücü ve onun arkadaşları hakkında bir film diyor. İster misin? Evet isterim demişim. I think it's, bence o. Eğer filmle alakalı bilgi sahibiysem yine buradan bir sıfat seçip söyleyebilirim.
Peki what about? Şimdi what about kalıbı nokta noktaya ne dersin demekti, değil mi? Bunu daha önce gördük. Harry Potter'a ne dersin diyor. Ama eğer what about kalıbından sonra ben bir film, pardon fiil kullanacaksam ing getiriyordum. Aynı like'da olduğu gibi. Harry Potter izlemeye ne dersin diyor, değil mi? Bize bir teklifte bulunuyor. Sounds great ya da bazen that'le de başlatırız bunu. That sounds great de diyebilirim. Ya da good idea, great idea diyebilirim. İyi fikir, kulağa hoş geliyor, iyi geliyor demek, değil mi? Peki let's watch it, let's de biliyorsunuz. Yapalım, edelim anlamına geliyor. O zaman burada ne diyor? Hadi onu izleyelim o zaman diyor. It's my favorite movie ne demekti? O benim en sevdiğim film ve bence o çok, really bazen çok anlamında da kullanılıyordu biliyorsunuz. Bence o çok filmden bahsettiğim için yine buradan güzel bir sıfat seçeceğim onun için. Evet, en altta ne sormuş? Artık bize sormuyor. You'ya vesaire sormuyor, değil mi? Senin kardeşine sormuş. Your brother, yani bir he'den bahsediyor artık. Senin kardeşin animasyon filmlerini sever mi diye sormuş. O zaman ben artık I think diye başlamam.